Şu dünyada bu kahpe düzeni düzeltebilecek bir yüce ruh yok mu?
Ay var lan var. Varsın lan. Var kardeşim merak etme. Antoine merak etme ben senin bütün şeylerini.
Arkadaşım.
Ben senin kanını yerde bırakmam. Lan sen ne yavşak bir kadınsın ya.
Arkadaşım bir saniye.
Lan sen yediğin nane bini geçti be. Sen ne biçim karısın ya? Buna gelince iki yıldır bana dokunan yok, çakan yok, eden yok. Ben o yüzden kendime başka şey. Buna gelince tenis topu gibi yılan, şerefsiz yılan kocam vurdun. E yürü git sen, çık dışarı, çık dışarı, yürü git. Defol git. Şuna bak ya. Şu tombik oğlan eve geldi karşılaştığı sürprize bak ya. Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun? Niye bunun karısını düdüklüyorsun?
Ne yapıyor?
Herifin senin gözünün içine bakarken gözünün içinde arkadaşlık nidası var böyle gözünün içinde. Diyor ki bu benim kankam diyor bu. Bu benim beraber çocukluğumu geçirdiğim adam diyor.
Ramirez!